Evet, bir peçeteyle boyama yapacağımız yerlerin içini bir silelim. Dün fırçalamıştık, kabasını al, kabasını aldık. Ee, içinden yosun ve tozları temizlemiştik. Şu an gayet temiz ama şöyle tozunu biz yine alalım. Şöyle kabaca. Evet. Geçelim boya işlemine. Önce iyice çalkalıyoruz. Evet, çalkaladık. Sıkalım bakalım. Evet, şu bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Fırça çok kalın oldu ya. Ama elimizden bir şey gelmez şu an. İş görür. Evet. Böyle böyle devam edeceğiz. Evet. Lale motifleri tamam. Şimdilik fırça kalın olduğu için bu kadar oluyor. Şimdi saplarını boyayalım yeşile. Devam ki. Bu arada tabii tahmin ediyordum ama yine de paylaşayım. Sentetik tiner sprey boyayı çözmüyor. Çözmüyor. Böyle kalacak, yapacak bir şey yok. Eve gittiğimizde sentetik tinere koyacağız. Çözülürse çözülür. Çözülmezse zaten bu riski göze almıştık. Devam. Yeşile geçiyoruz. Arkadaşlar, abimde varmış bir tane ince fırça buldum. Bir tane de bizim Muhammed getirdi. Muhammed, aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Döneceğim ben sana. Ee, bir de makas aldım. Şöyle incelttim bunu. Diğeri böyleydi. Bunu da böyle inceltmiş olduk. Şimdi yeşile geçiyoruz. Şu inceyle başlayacağım, bakalım ne gösterecek. Devam. Evet.
Oo, bu da var.
Şimdi şöyle
Abi sökmüş abi senin şey. Boyanın kutusu.
bakarız. Şimdi Muhammedciğim.